Bingöl Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren Genç Meslek Yüksekokulu, Gıda Tarım ve Hayvancılık Meslek Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Solhan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bölgesel ihtiyaçlara cevap veren programlarıyla dikkat çekmektedir. Hep emeği geçen yine bu meslek okullarımızdaki tüm hocalarımıza, tüm personele teşekkür ediyorum. Meslek yüksekokulları yalnızca akademik bilgi değil, aynı zamanda uygulamalı beceri, teknik donanım ve iş dünyasının ihtiyaçlarına doğrudan cevap verebilecek insan kaynağı yetiştirmektedir. Bu yönüyle M Y O'lar özellikle Bingöl gibi tarım, hayvancılık, sağlık ve hizmet sektörlerinin ön plana çıktığı şehirlerde iş gücü piyasasının en önemli besleyici kaynağıdır. Yerel esnaf, sanayi ve hizmet sektörleri bu okullardan yetişen teknik elemanlarla güçlenmekte, böylelikle Bingöl'ün kalkınma hedefleri hızlanmaktadır. Tüm fakülteleriyle birlikte meslek yüksekokullarımızın sağladığı bu güçlü katkılarla Bingöl'ümüzün yarınlarının daha üretken, daha müreffeh ve daha güçlü olacağına inanıyor, geleceğe umutla bakıyoruz. Bizler de Bingöl Üniversitesi'nin yanında olmaya, vekillerimizle birlikte, valimizle, bütün kurumlarımızla hükümet olarak her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konulardaki kararlı iradesini sahaya yansıtmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, son olarak bir üniversitedeyiz. Üniversiteler sadece teknik meselelerin değil, dünyanın da konuşulduğu yerler. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Çok çok kıymetli üniversiteler. Bilim çok kıymetli, teknoloji çok kıymetli. Ama erdemle, ahlakla, adaletle, merhametle birleşmeyen bir bilginin, bir teknolojinin de ne ona sahip olana ne de insanlığa bir faydası yok. Bunun en yakın örneğini Gazze'de görüyoruz. Dünyanın en gelişmiş teknolojilerine, bilimlerine sahip toplumlar dünyanın tarihte gördüğü en büyük katliamlara, zulümlere de imza atabiliyorlar. Demek ki bilgi ve teknoloji tek başına yetmiyor. Çok çok önemli elbette ama yetmiyor.
Bilimi, teknolojiyi erdemle buluşturmadığınız sürece, ahlakla buluşturmadığınız, adaletle buluşturmadığınız sürece bu bilim ve teknoloji bir zulüm aracına da dönüşebiliyor. Daha çok zulüm yapmanıza, daha çok insanlara zulmetmenize, eziyet etmenize bir araç haline dönüşebiliyor. Dolayısıyla biz hem donanımlı hem de erdemli nesiller yetiştirmek zorundayız. İkisini bir arada yapmak durumundayız. Bunu yapmadığımız sürece işte bugün Gazze'de gördüğümüz manzaralar karşısında kalırız. Geçmişte yine Nazi Almanyası'nın yaptıkları da bunun bir örneği. O dönemde de Almanya hiç de geri bir toplum değildi o zulümleri yaparken. O dönem Yahudi halkına o zulümler yapılıyordu. Şimdi maalesef İsrail bu zulümleri Gazze'de yaşayanlara yapıyor. Filistin'de yaşayanlara yapıyor. Dolayısıyla bilim ve teknoloji tek başına yeterli değil. Bunun yanına mutlaka insani değerleri koymamız gerekiyor. Ve ben bu anlamda bu aralar Sumud filosunun çabalarını da buradan Bingöl Üniversitesi'nden inanıyorum ki hepinizin bir temsilcisi olarak yürekten selamlıyorum. Onlar, o Sumud filosuna binenler insanlığın ortak vicdanının tercümanı oldular. Ellerinde bir silah yok, bir şiddet aracı yok. Sadece ve sadece orada açlığı bir silah olarak kullanıp bebekleri, sivil halkı katleden bir yönetime karşı bir duruş sergiliyorlar ve Gazze'deki insanlara gıda götürüyorlar, bebeklere mama götürüyorlar. Böyle bir filoya yapılan saldırıyı, barbarca saldırıyı kabul etmemiz mümkün değil. En güçlü şekilde kınıyoruz, lanetliyoruz. Bir an önce de orada gözaltına alınan insanların serbest bırakılmasını ve ülkelerine sağ salim geri dönmelerini bekliyoruz. Diğer yandan uzun bir zamandır devam eden, tüm dünyanın gözleri önünde devam eden bu soykırımın, bu zulmün sona ermesini, ateşkesin öncelikle sağlanmasını, insani yardımların kesintisiz ve yeterli bir düzeyde Gazze halkına ulaşmasını bekliyoruz. Ve yine kalıcı bir çözüm için iki devletliliğin yolunun açılması, siyasi bir çözümün oluşmasını bekliyoruz. Türkiye olarak da buna en güçlü desteği veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da en gür şekilde bu Filistin davasını bütün platformlarda savunuyor. Türkiye Cumhuriyeti olarak her zaman barıştan yana olduk.
Diplomasiden yana olduk. Zulmün karşısında mazlumun yanında olduk ve Filistin'de de Filistin özgürleşene kadar, Filistin halkı bu zulümlerden kurtuluncaya kadar bu tavrımızı sürdüreceğiz inşallah. Bu duygularla, düşüncelerle yeni akademik yılın bu ilk dersinde sizlere tekrar başarı dileklerimi sunuyorum. Bugüne kadar katkısı olanlara şükranlarımı sunuyorum. Şu an görevde olan tüm arkadaşlarımıza gönülden başarılar diliyorum. En yüksek düzeyde başarılı olmalarını gönülden temenni ediyorum ve hepinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
İslam Cumhurbaşkanı dolayısıyla Erdal Çelik hediyemizi takdim ediyor efendim. Bir aile fotoğrafı çektirmek üzere efendim. Öncelikle ilk protokolümüzü.